Artı gözlerimizi de korumamız lazım.
Değil mi? Biz hep ağzımızı burnumuzu aslında maskeyle...
Bu ne demek? Evet, maskeyi takıyoruz ama karşıdan biri öksürüp hapşurduğunda o damlacıklar eğer gözünüze gelirse oradan da bulaş oluyor ve en son çıkarılan yayınlarda bu vaka sayıları belirtilmiş gözden bulaşı şekilde.
Evet.
O yüzden mutlaka gözümüzü de korumamız lazım.
Hı hı.
Kalabalık ortamlara girdiğinizde en azından bir gözlük takmak bunda bir bariyer olabileceği bildirilmiş.
O bile aslında değil mi?
Özellikle bu dönemde kontak lens kullanılmaması. Çünkü kontak lensle beraber batma, yanma, elimizi sürekli gözümüzü temas ettirme hissi daha fazla.
Hmm. Bana sanki kontak lens korurmuş gibi geldi bir yandan da.
Değil, aslında tam tersi.
Tam tersine.
Özellikle bu son dönemde işte hem bizim Oftalmoloji Derneğimiz, Amerikan ve Avrupa Oftalmoloji Derneği'nin yayınları bu şekilde. Kontak lens yerine gözlük takın. Gözlük çünkü en azından bir bariyer oluşturabilir.
Hı hı.
Ve damlacık yolundaki bu geçerken o damlacıklar gözünüze gelmesin diye özen gösterin. Evet, maskeyle kapatıyoruz ağzımızı burnumuzu ama göz açıkta. O yüzden gözlere dikkat edeceğiz.
Evet, ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Gözleri de korumamız gerekiyor.
Yaşadığımız dijital çağda şu anda sürekli hepimiz aslında nereden bakarsanız ekran başında çok uzun zaman geçiriyoruz. Göze zararları neler?
Evet. Hele şimdi artık hepimiz eve kapandık. Evdeyiz, çocuklar da evde.
Daha uzun zaman geçireceğiz ekranların karşısında.
Dijital aletler elimizde. Mavi ışık çok önemli, tehlikeli bizim gözümüz için. Ne demek bu? Sürekli olarak göze yakın bir şekilde mavi ışığa maruz kaldığımızda özellikle göz kuruluğu, batmalar, yanmalar, kızarıklıklar çocuklarda bile çok fazla oluyor. Eller gözlerde çocukların sürekli ki bu ortamda hiç istemiyoruz.
Hı hı. Ovuşturuyorlar. Hı hı.
Kaşıntı yapıyor, alerji yapıyor. Sonrasında tabii sürekli maruziyetle beraber lenste yaşlanmalar, katarakta doğru gidişler, sarı noktada özellikle sarı nokta hastalıkları, çünkü oksidatif stresi arttırıyorsunuz. Sürekli olarak bir mavi ışık maruziyeti oradaki yapıları bozmaya başlıyor.
Hı hı.
O yüzden çok önemli.
Hı hı. Ne yapabiliriz?
Dijital çağda
Yani bu zararlardan nasıl korunabiliriz?
özellikle 20 dakikada bir 20 saniye karşıya doğru uzağa 6 metreye bakacağız.
Farklı bir yere bakmak.
Ya kalkıp bir hareket edip belki pencereyi açıp şöyle bir dışarıya bakmak önemli. Mutlaka yapmalıyız. Mavi ışık filtresi olan gözlükler kullanabiliriz veya bilgisayar ekranına bunu ya da cep telefonu ekranında programlar var.
Hı hı.
Bunları indirebiliriz.
Evet, var var.
Çocuklarda çok önemli. Lütfen aileler hani süre sınırlaması yapsınlar. Yani kontrolü kaybediyor çocuklar çünkü onu bilemeyebiliyorlar.
Hmm.
Saat sınırlaması yapılması gerektiğini, evet, ara verilmesi gerekiyor.
Mutlaka yapılması, en azından ara verilmesi gerekiyor değil mi? Peki yaş ilerledikçe oluşan göz hastalıklarına şöyle biraz bakalım.
Evet, şimdi yaş ilerledikçe bütün vücut yaşlanıyor. Ne demek bu aslında? Bizim proteinlerimiz artık bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
Bozulmaya başladıkça da gözde ilk başta ortaya çıkan katarak en sık duyduğumuz, artı göz tansiyonu. Göz tansiyonu, sarı nokta hastalığı ve kuru göz
Ya bunlar yaş ilerledikçe kaçınılmaz sonlar diyebilir miyiz?
gibi. Evet, özellikle tek tek ele alırsak mesela katarak hastalığı nedir? Katarak hastalığı göz içerisindeki merceğin saydamlığını yitirmesi.
Nedir?
Buradaki o proteinlerin bozularak o saydam tabakayının bulanarak artık bizim görmemizi engellemeye başlaması. Tabii ki hastalıklara eşlik edebilir, bazı kullandığımız ilaçlara eşlik edebilir. İşte dediğimiz gibi dijital aletler bile bunu hızlandırabilir. Göz tansiyonu ise, göz tansiyonu göz içerisindeki göz basıncının artması.